üç yirmi dört sürümüyle birlikte teminat komisyon ödemelerinde muhasebe bağlantısının teminat komisyonları bağlantısı üzerinden tanımlanabilmesi sağlanmıştır. Finans yönetimi, tanımlar, banka hesapları, bağlı kayıtlar başlığı altında bulunan muhasebe bağlantı kodları listesine teminat komisyonları türü eklenmiştir. Teminat komisyonları bağlantısı tanımlandığında finans yönetimi, hareketler, teminat komisyonları ödeme hareketleri üzerinden açılan banka fişinde karşı hesap olarak ilgili banka hesabı üzerinden tanımlanan teminat komisyonları bağlantısındaki muhasebe hesabı yansımaktadır.